Ömer. Nereye?
Geleyim şimdi Fatma. Niye alayım Fatma?
Eve gidelim Ömer. Oğlan bensiz durmayıdır.
Ya bakıyorlar olana, düşünme sen şimdi.
Yok. Bakamaz anan gel. Ben iyiyim. Bir konuş doktorla da gidelim. Yat yat daha da kötü olayım. Kimseye ayrım yok bari oğlum üzmeyeyim.
Fatma. Bak. Beni de üzeyim, yapma böyle. Dur, ben gidip bulayım doktoru. Bakalım o ne derse. Tamam mı? Hemşire hanım, benim bir acele telefon etmem lazım. Sen de bir zahmet hastanın başına geçsen yalnız kalmasın.
Tabii, dokuzdan hat alabilirsiniz.
Sağ ol. Alo, Ezom. Arayamadım, kusura bakma. Ya Fatma pek fena. Uçurmuş kafayı iyice. Ya uyu ya ağlayı. Odadan ayağımın ucunda çıkacak olayım uyanayım. Ya deli çıkacağım artık. Sen ne yaptın?
Ömer, ben ballı ağalara gideyim. Meryem bizim kızlar falan hep beraber çiftliğe gidiyorlarmış, beni de alıyorlar.
Seni de mi alıyorlar?
Ha. Ballı ağa seni aradı. Benim burada bir başıma olduğumu duyunca dur gelip alayım seni dedi.
He. He iyi. Bir de sen düşünmem. Şunu bir sağ salim eve götüreyim. Ararım ben seni gece.
Ömer, bak be beni düşün. O kadını üzme artık. Haydi kal sağlıcakla.
Anam ne güzel yer.
Hoş geldiniz ağam.
Hoş bulduk. Sofra hazır mı?
Hazır ağam, atların orada.
Ya kahvaltı bile etmedik. Öldük yani, o kadar olur.
Buyurun buyurun.
Hadi kızlar sofraya.
Gelik.
E babam nerede, gelmedi mi?
Gelmedi ağam.
Bir yere mi uğradı acaba? Hadi masaya millet.
Hadi.
Hadi yürü.
Bir dakika.
Geldiler bunlar değil mi?
Bunlar abi. Garip uyuyor.
Hı hı.
Ay iyi ki geldik. Vallahi delirdim o evde Recep abi. Ya beni evin hizmetçisi falan sanıyorlar. Çocuk bak, sofra kur kaldır. Bulaşık yıka. Bir de yemiş o Fatma kafayı. İçim katıldı vallahi billahi.
Kızım bu gelinlik işleri falan sana gelmez. Sen iş bilmezsin etmezsin. Ya ne olacak Meryem böyle? Ana gitmiyorsun tamam, kanın sayılır artık, kocanı öldürttü. Ama bunlarla da yaşayamazsın.
Dedim zaten. Dönmem bir daha dedim.
E ne yapacaksın?
Hayatımı yaşayacağım.
Nasıl yaşayacaksın kızım? Paris'te misin? Etrafına bak. Neresi burası?
Görürsün. Ezo abla nasıl yaptı? Ben de yaparım.
Heh, çok güzel yaptı Ezo ablan. Tintin Bey ile köye gidiyordu dün. Heh, gittiği gibi de geldi işte. Buyurun bakalım, Ezo da geldi.
Aa abla. Nereden çıktı ablam ya?
Anlatırım ben sana sonra. Ezo abla hoş geldin.
Hoş bulduk.
Alın bir kaçak daha size.
E ne ettiniz kızlar? Oh keyifler pek iyi. Ay ne güzel yermiş bu.
Ya. Kaldı mı bize göre bir şey sofrada?
Süpürdüler baba, süpürdüler.
Oturun getiririm ben size taze taze. Hadi oturun.
He.
Ay vallahi kızlar benim de koşasım geldi.
Kim bilir böyle nereye koştuğunu düşünmeden koşması ne güzeldir.
Ya koşun. Ha da arazi. Aziz sal bunları da koşsunlar ya.
Yemini sonra yersin Ezo.
He.
Hay Recep ağa.
Sen o tarafa. İn lan aşağı. İn. İn ulan. Geç şöyle. Geç.
Bir hadi.
Kim lan bunlar? Nasıl birilerine çattık?
İyi misin?
İyiyim.
Haydi bakalım. Evine hoş geldin.
Hoş geldin kızım.
Ya ödümüzü patlattın gelin.
Ahmet'im. Oğlum. Paşa oğlum benim. Özledin mi beni? Ne, ne yaptın sen? Canım. Oh. Canım oğlum. Ne yaptın sen ha? Oğlum benim. Canım. Oy. Canım. Oğlum. Canım. Hepinizi üzdüm. Bileyim. Kusura kalmayın. Bir cahillik ettim.
Sen kusura bakma asıl Fatma. Sana söz. Bundan sonra üzmeyeceğim seni. Hiçbir şey senin canından kıymetli değil. İkimiz el ele verecek. Bu günahsıza, onun yoldaki kardeşine güzel bir yuva verecek.